Eyle Kalesi'nde esir edilmiş.
Ne? İki sultana yer yoktur Selahaddin.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin 46. bölümü merakla beklenilmekte. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Çoğu kişi yeni bölümde Börü Bey'in Sayra Hatun'un elinden nasıl kurtulacağını oldukça merak etmektedirler. 45. bölümün son sahnesinde Kerek Kalesi'nde Börü Bey tuzağa düşürülmüştü. Ardından Börü Bey esir düşmüştü. Yeni bölümde tahminlerimize göre Börü Bey'i Selahaddin kurtaracaktır. Ayrıca yeni bölümde kadroya Gökbörü karakteri de dahil edilecektir. Çoğu kişi Sayra Hatun ve Börü Bey arasında ne zaman evliliğin yaşanılacağını oldukça merak etmektedirler. Önümüzdeki bölümlerde Sayra Hatun ve Börü Bey birbirlerine tamamen aşık olacaklardır. Ardından her iki karakter arasında aşk senaryosu yazılacaktır. Muhtemelen en geç 5 ya da 10 bölüm içinde her iki karakter arasında evliliğin yaşanacağını düşünmekteyiz. Ayrıca bu sezonun sonunda da Börü Bey'in bir erkek çocuğunun olacağını düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Önceki bölümde Sultan Nurettin ölerek kadroya veda etmişti. Sultan Nurettin'in vedasından sonra çok yakın zaman içinde kadroya İsmet Hatun karakteri dahil edilecektir. İsmet Hatun'un gelişiyle birlikte çok kısa süre içinde de Zengi Devleti'nin tamamen yıkılacağını, ardından Selahaddin'in Eyyubi Devleti'ni kuracağını düşünmekteyiz. Ayrıca tıpkı tarihte olduğu gibi Selahaddin ve İsmet Hatun arasında siyaseten bir evlilik yaşanacaktır. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin önümüzdeki bölümlerinde de kadroya yeni yeni karakterler dahil edileceklerdir. Eyyubi Devleti tamamen kurulduktan sonra Selahaddin Kudüs'ü fethetmek için önemli hamlelerde bulunacaktır. Tahminlerimize göre bu sezonun sonunda Kudüs fethi yaşanılabilir. Ayrıca Gümüştekin Bey karakteri de Selahaddin'e karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Emir Gümüştekin önceki bölümde Emir Yaruki'yi öldürmüş ve Selahaddin'e karşı önemli hamlelerde bulunarak Sultan Nurettin'in oğlunu onlardan almıştı. Yeni bölümde Selahaddin bunları Emir Gümüştekin'e söyleyecektir. Emir Gümüştekin ve Selahaddin arasında çok yakın zaman içinde büyük bir savaş yaşanacaktır. Muhtemelen Emir Gümüştekin karakteri çok yakın zaman içinde ölerek kadroya veda edebilir. Emir Gümüştekin'in Selahaddin'in safına geçeceğini düşünmemekteyiz. Eyyubi Devleti kurulduktan sonra bu sezonun sonunda Kudüs Fethi yaşanacak ve dizinin 3. sezonu da seyirci karşısına çıkacaktır. 3. sezonda da Eyyubi Devleti'nin tarihte gerçekleştirmiş olduğu fetihleri izleyeceğimizi düşünmekteyiz. Ayrıca bu sezonun sonunda Selahaddin ve Şemsi Hatun'un çocuklarının doğacağını düşünmekteyiz.
Çok yakın zaman içinde de kadroya önceki sezondan tanıdığımız Necmettin Eyüp karakterinin dahil edileceğini düşünmekteyiz. Yakın zaman içinde de kadrodan muhtemelen Selahaddin'in yakın adamlarından bazıları ölerek veda edeceklerdir. Muhtemelen yeni bölümde Gökbörü karakteri de kadroya dahil olacaktır. Gökbörü karakterine de önemli bir oyuncunun hayat vereceğini düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin yeni bölümü hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin 46. bölümü merakla beklenmekte. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Çoğu kişi yeni bölümde Börü Bey'in Sayra Hatun'un elinden nasıl kurtulacağını oldukça merak etmektedirler. 45. bölümün son sahnesinde Kerek Kalesi'nde Börü Bey tuzağa düşürülmüştü. Ardından Börü Bey esir düşmüştü. Yeni bölümde tahminlerimize göre Börü Bey'i Selahaddin kurtaracaktır. Ayrıca yeni bölümde kadroya Gökbörü karakteri de dahil edilecektir. Çoğu kişi Sayra Hatun ve Börü Bey arasında ne zaman evliliğin yaşanılacağını oldukça merak etmektedirler. Önümüzdeki bölümlerde Sayra Hatun ve Börü Bey birbirlerine tamamen aşık olacaklardır. Ardından her iki karakter arasında aşk senaryosu yazılacaktır. Muhtemelen en geç 5 ya da 10 bölüm içinde her iki karakter arasında evliliğin yaşanacağını düşünmekteyiz. Ayrıca bu sezonun sonunda da Börü Bey'in bir erkek çocuğunun olacağını düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Önceki bölümde Sultan Nurettin ölerek kadroya veda etmişti. Sultan Nurettin'in vedasından sonra çok yakın zaman içinde kadroya İsmet Hatun karakteri dahil edilecektir. İsmet Hatun'un gelişiyle birlikte çok kısa süre içinde de Zengi Devleti'nin tamamen yıkılacağını, ardından Selahaddin'in Eyyubi Devleti'ni kuracağını düşünmekteyiz. Ayrıca tıpkı tarihte olduğu gibi Selahaddin ve İsmet Hatun arasında siyaseten bir evlilik yaşanacaktır. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin önümüzdeki bölümlerinde de kadroya yeni yeni karakterler dahil edileceklerdir. Eyyubi Devleti tamamen kurulduktan sonra Selahaddin Kudüs'ü fethetmek için önemli hamlelerde bulunacaktır. Tahminlerimize göre bu sezonun sonunda Kudüs fethi yaşanılabilir. Ayrıca Gümüştekin Bey karakteri de Selahaddin'e karşı önemli hamlelerde bulunacaktır.
Emir Gümüştekin önceki bölümde Emir Yaruki'yi öldürmüş ve Selahaddin'e karşı önemli hamlelerde bulunarak Sultan Nurettin'in oğlunu onlardan almıştı. Yeni bölümde Selahaddin bunları Emir Gümüştekin'e söyleyecektir. Emir Gümüştekin ve Selahaddin arasında çok yakın zaman içinde büyük bir savaş yaşanacaktır. Muhtemelen Emir Gümüştekin karakteri çok yakın zaman içinde ölerek kadroya veda edebilir. Emir Gümüştekin'in Selahaddin'in safına geçeceğini düşünmemekteyiz. Eyyubi Devleti kurulduktan sonra bu sezonun sonunda Kudüs Fethi yaşanacak ve dizinin 3. sezonu da seyirci karşısına çıkacaktır. 3. sezonda da Eyyubi Devleti'nin tarihte gerçekleştirmiş olduğu fetihleri izleyeceğimizi düşünmekteyiz. Ayrıca bu sezonun sonunda Selahaddin ve Şemsi Hatun'un çocuklarının doğacağını düşünmekteyiz. Çok yakın zaman içinde de kadroya önceki sezondan tanıdığımız Necmettin Eyüp karakterini dahil edileceğini düşünmekteyiz. Yakın zaman içinde de kadrodan muhtemelen Selahaddin'in yakın adamlarından bazıları ölerek veda edeceklerdir. Muhtemelen yeni bölümde Gökbörü karakteri de kadroya dahil olacaktır. Gökbörü karakterine de önemli bir oyuncunun hayat vereceğini düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin yeni bölümü hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.